يا لطيف لم تزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا يا ربي آمن خوفنا.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün ilmin efendim, bu dünyada olan her şeyi anlayıp cevabını verdiği iddia edilemez. Çok efendim, bilinen, görülen veya işitilen hadiseler olur ki bunun nasıl olduğu, nasıl görüldüğü efendim izah edilemiyor. Bu çocuk doğduktan sonra 40 gün o çocuk en zayıf devresini yaşamaktadır. Dünya hayatında efendim en aciz olan, en zayıf olan günlerini yaşamaktadır. Ki ana karnından dünyaya, dünya hayatına çıkışında dünya hayatına irtibat edebilmesi için en efendim zor olan günleri bu 40 gündür. Doğan yavru ruh itibariyle efendim kalp aynası temiz, cilalı olduğu cihetle efendim o çocuğun aynı zamanda birkaç ay önceden bırakıp da gelmiş olduğu ruhani aleme, ruhlar alemine de bir alakası, ilişkisi vardır.
Çocuk çok defa bakar ve güler. Oynar gibi hareketler yapar. Eskiler, melekler onu oynatıyor. Melekler onu güldürüyor. Melekler onunla efendim onu eğlendiriyor derler. O sahihtir. Doğrudur. Çünkü küçük çocuğun gördüğünü büyükler göremiyor. İşittiğini işitemiyor. Hatta bilmiş olduğunu bilemiyor. Binaenaleyh, bak şimdi siz kocaman kimselersiniz. Size hayatınızda ilk önce hatırladığınız nedir diye sual edecek olursam, katiyetle onun cevabını siz bulup veremezsiniz. Hangi hadiseyi ilk hatırladığım, neredeydi, ne zamandaydı, onun cevabını verecek bir kimse yoktur. 30 yaşında olsun, 40 yaşında olsun, 50 yaşında olsun, efendim 15-20 yaşında olsun. Orada Cenab-ı Hak hikmetiyle bir perde çekiyor. O çocukluk anında ana karnından geliş ve o 40 gün içerisinde, ondan sonra 40 günlerde de efendim o çocuğun gördüğü aklında kalmıyor artık. Manevi alemlere ait olan manzaraları görür, seyreder, işitir. Lakin hatırlaması kalmaz artık. Kalbin üzerine adeta zulmani perdeler çekilir. Çünkü insanların kalp gözleri de var. Şimdi biz işi oraya ne için uzatıyoruz? Bu al basması meselesine gelmek için. Bir efendim giriş yaptık burada. O 40 gün içerisinde efendim Bizim kitaplarımızda beyanı geçen bir rivayet vardır. Bize kadar naklolan Peygamber ilminin içerisinde her doğan çocuğun doğuşuna şeytan da hazır olur. Her doğan çocuğa şeytan bir sille vurmaya yaklaşır. Bir vuruşu var onun. Onun vuruşunda pek az kimse müstesnadır. Efendim, ve o anından itibaren o çocuğa vuruşunda çocuk ağlar. Çocuğu ağlatır o. 40 gün içerisinde gerek şeytanın kendisini, gerek onun elinin altındaki avanesini, yardımcılarının bir yoklaması vardır. Bu bir. Bir de efendim cinniler vardır. Cinnilerden bazıları insanoğluna ariz olur. O çocuğu değiştiren de olur. Kendini çocuğunu yerine koyan da olur. Evet. Onlar da o insanoğlunun şerefinden için onu kendilerine mal edip de ondan istifade etmek isterler. Cinniler de. Binaenaleyh o 40 gün zarfında o çocuk eski usul neyse bilinmiş olan onlara karşı o çocuğu gözetmek için efendim al örtü. Al örtüden onlar huylanır. Yaklaşmak istemezler oraya.
Binaenaleyh o eski analarımız, ninelerimiz bu gibi şeylere çok defa tesadüf ettikleri için bu adet haline gelmiştir. O çocuk böyle al örtülerle efendim gözetilir, oraya uzatamaz elini o. O zaman gelenler gelip görürler. Doğan her Adem oğlunu gelip seyreder o cinniler. Evlerde sakin olanlar var onların. İnanmayan olursa ben inanmayanlara göndereyim. Gece yarısından sonra kalksın ve dışarı avluya 40 adım yürüsün de efendim o zaman var mıdır yok mudur bir ona bir işaret verdireyim ben. Öyle cesaretli adam olursa. Binaenaleyh o her evlerine, çok evlerde efendim onlar sakin olur. Adem oğluyla beraber. Bazı evleri efendim bırakmazlar onlar. Bazıları efendim tenha dağların içerilerinde yurt kurar, şehir kurar, kasaba kurup otururlar. Bazıları da Beni Adem'in, Adem oğullarının oturduğu evlerde onlarla komşuluk yapanlar var. İşte o evde bulunursa o çocuk illa onlar gelirler oraya. Seyrederler.
Çocuk onu görebilir mi efendim?
Görür.
Ama söyleyemez.
Ne söyleyecek?
Sen o zaman Şimdi kötülük için mi gelir efendim yoksa iyi hallerde de bulunur mu?
İyisi var, kötüsü var. İyi niyetlisi var, kötü niyetlisi var. Cin de melek değil ki. İnsanoğlu gibi muzir olanı da vardır. Efendim, iyisi var, fenası var. İyi niyetten gelen var, şer niyetten gelen var. Onun için bu alı, çocukların alını bekleyip durmaları, o da bir iyi usuldendir. Şimdi yapmıyorlar ama Yapmadıkları vakitte de efendim, onun için evlatların çoğu şeytani çıkıyor. Çoğu değiştiriliyor. Onun suretinde getiriyor ama o değil. Onun için şeytanla karışık çıkıyor çok evlatlar. Anasını saymaz, babasını saymaz, devleti saymaz. Efendim, yaptığını bilmez. İnsanlığa yakışmayan işlerin arkasında koşturur durur. Ne hükümet zapt edebilir, ne mektep zapt edebilir, ne evdekiler zapt edebilir. Böyle asi oluyorlar. Neden? Çoğunu değiştiriyor. Yüzünün şekli bir parça benzer, başka tarafı benzemez. Tabiatsız, hırçın, şeytani, efendim, iblis sıfatlı oluyorlar. Değiştiriliyorlar. Ama farkına varmıyor, ahlakından biliniyor onlar. Ya bu ananın, bu babanın, bu böyle çocuğu nasıl olur der.
Deniyordu efendim.
Nasıl oldu bundan böyle çocuk? İşte bu gibi meseleler vardır. Şimdi eski usule riayet etmediklerinde efendim, o çocuklar müdafaasız kalıyor. Ve bizim görmediğimiz alemlerden gelen öteki mahlukat, ve saatte olsunlar derler onlara. Efendim, onların bir şeyle onu alıp başkasının yerine koyup efendim, sureti, yüzünün suretini veriyor. Yalnız ona benzetiş yapıyor. Ondan yani, çünkü onlara her sureti yapmaya izin var.
Aldıklarını ne yapıyorlar Efendi Hazretleri?
Kendilerinde saklarlar.
Peki o büyümez mi sonra?
Ve böyle onlar kıymetlidir onlara. Onlar istifade eder onlardan da onun için alıp götürürler.
Mesela diyelim ki 40 yaşına kadar gelir mi onlarındaki yani? Bayağı normal olarak büyür mü?
Böyle, böyle, böyle onlardan olup geçer gider orada. Ve bu gibi acayip haller vardır ki efendim, bugündeki fen veya ilimler böyle şeylerin cevabını bulamaz, veremez. O ancak inanmaya ait olan meseleler değil. İstersen inanın, istersen inanma. Ama olan meseledir bunlar. Çok defa vuku bulan meselelerdir. Var mı yok mu dersen o zaman ben bir yere göndereceğim onu. O benim orada o Lefke'nin Minareli Camisi vardır.
Oraya giderken onların bir mevkii vardı. Bana bildirirler, onlar görünürler oradan geçerken. Belki bizim karakoldakiler de bilir onu.
Bir arkadaş vardı efendim bu Lefke'de. Onun bostanı varmış sizin söylediğiniz yerde. Oradan diyor, gitti bostanı ektiğim zaman diyor, mis gibi diyor bir patates pişmiş. Orada kokusu alıyordum diyor. Ben dedim bostandan dağıtır mısın dedim, dağıtırım diyor. Bir zarar vermiyorlar kendisi.
İşte orada
Evet.
onların da karakolu var, bizim bu karakola mukabil karakol var. İşte o gibi görünmeyen mahlukatın elinden, şerrinden kurtulmak için de eskilerin kullandığı bir usuldür o.
Yoksa beklenirse ülke.
Evet. Ve minallah tevfik. Cenab-ı Hak inananlara ne için inandınız diyerekten sormaz. İnanmayanlara ne için inanmadınız diye soracak. İnanan adama ayıp yok, inanmayan adama var. Onun için bu gibi şeylere inandığı iyidir insanların, efendim, inandığı vakitte belki olan bir şeydi kendisinin gözetir. İnanmayan kimse inanmadığı için bir felakete girer. Söyle bakalım. Onun hakkında ne buldun sen? Bu söylediklerimiz hakkında.
Mesela İngiliz kitabında yazıyor. Bir çeşit cin var. Demon isminde. Salamandra isimli. Ateşten olanlar. Ateşte yaşayan.
Evet.
Ve çocuk yeni doğduğunda gelip boğar. Ve çok şimdi çocuklar yatakta ölü bulunur. Çocuklar gelir ve boğar çocuğu.
Kedi suretinde gel. Başka surette gel. Ne surette isterse o surette görünebilir onda. Evet. Olağan işte.
Bir de efendim diyorlar ki cinler ikiye ayrılır. Bir inananlar, bir de inanmayanlar vardır. Yani bir Müslüman, bir de Hristiyan cinler vardır. Bunu söylersiniz.
Evet. Şimdiki taifa efendim, cinler hepsi Müslümandır. Yalnız Tek tük öteberiye kaçak halinde efendim kafir cinniler vardır. Onların artık devletleri kalmamıştır. Müslüman cinnileri padişahı vardır. Hazzaz ismindedir o. Seyyidina Hazzaz. Sultan Hazzaz'dır o. Sultanlarıdır onların. O da vaktin sahibi olan zata tabidir.
Adet olarak belli midir efendim cinler? Her insanın bir yerini var mıdır?
Cinler, bak sana temsil yoluyla söyleyeyim. Bütün dünyadaki insanları toplasa, belki bu Kıbrıs adasını yan yana durdursan doldurmaz. Ya doldurur diyelim. Bir Kıbrıs'ı baştan aşağı yan yana böyle dursalar.
Bütün dünyanın insanları.
He. Hadi o sığışmazlar desek, hadi diyelim bütün Türkiye. Bütün Türkiye'de böyle ayak üzere efendim bütün dünyanın insanlarını toplasan Türkiye'yi doldurmaz herhalde. Hadi bilemedi veya doldurmaz. Doldurur diyelim. Biraz daha büyük ister diyelim mesela. Lakin eğer cinnilere görünmeye izin olsaydı onlara da böyle ayakta birbirleriyle böyle insanoğlu nasıl yan yana duracak, böyle etrafı dolduracak dedik. Türkiye arazisini mesela. Kara ve denizler de dahil olduğu halde yani başka ayakta duracak kimse kalmayacak da hep cinler böyle görünseydi bütün dünyanın satırı denizler ve karalar, çöller ve dereler, dağlar, taşlarıyla hepsini dolduracaktı. O kadar çoktur onlar.
Sure olarak Kul Euzu bi Rabbin Nas suresi cinlerden korunmak için midir?
Evet. Her şeyin, her şeyden
Onlar için okunacak özel bir ayet var mıdır efendim?
var ya, Ayet-ül Kürsi'dir onların.
Ayet-el Kürsi.
Ayet-ül Kürsi'dir. Ayet-ül Kürsi hıfz için.
Bütün belanın şerrinin kurtulması için de yani cinlerle ilgili olarak.
Onun için gece yatırken de Ayet-ül Kürsi'yi okusa Hem kendi okusa hem yatan çocuklara okuyup sürse onların şerrinden emin olur. Gündüz de evden çıkarken Ayetül Kürsi okuyup üfleyip çıksa, gece yatarken 3 Kul huvallahı, bir Kul eûzü bi rabbil felakı, bir de Kul eûzü bi rabbin nas okuyup böyle eline ısırıp da başından aşağıya böyle üfürsün. Üzerinde göz, haset, şer dalgaları ne kadar varsa hepsi defolur.
Üç kulüvallah.
Bir Kul eûzü bi rabbil felak, bir Kul eûzü bi rabbin nas.
Fatiha-i Şerif'i duyuyor musun?
Onu başında okursun.
Duyduğunuz yapıyoruz ben.
Çok iyi. İşte o da ondan sonra Ayet-ül Kürsi oku her gece.